Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sango çalışkanlığıyla zirve yaptı. 3 farklı proje, 3 farklı rol. Yeni sezonda Star TV'nin ekranlarında yer alacak olan dizilerden biri de Çöp Adam. Başrollerini Elçin Sango ile Engin Altan Düz Yatan yer alıyor. Elçin Sango da heyecanla yeni dizinin peri karakterini merakla bekliyor. Elçin Sangonun hayranları ünlü oyuncuya Şubat ayında başladığı tiyatro oyunlarıyla tebrik etmiş ve sahneden çıkmasından çok memnun kalmıştı. Şehirde Kimse Yokken isimli oyun ile başarılı bir performansı ortaya koyan Elçin Sango, kadın ile erkek yüzüne kurgulayan oyunculardan Metin Coşkun, Elif Ürsel, Kerem Arslanoğlu ve Ersin Aracı ile birlikte rol almıştı.